Dünyada en sık karşılaşılan beyin ve sinir sistemi hastalıkları sorunu olan inme, beyin damarlarındaki daralma, tıkanma veya kanama sonrası gelişir. İnme sonrası gelişen hemipleji vücudun sağ ya da sol yarısında istemli hareketin kaybı ve felç anlamına gelir. İnme sonrası hastalarda yürüme problemleri, kollarda ve ellerde fonksiyon kayıpları ön plandadır. Hastalarda özellikle ayağa kalkma ve yürüme problemleri en fazla bağımlılığa yol açan problemlerdir. Omuz, kol ve el problemleri ise hem ağrı oluşturması hem de günlük yaşam aktivitelerinde kısıtlılıklara yol açması açısından önemlidir. İnme rehabilitasyonu, kişinin fiziksel, bilişsel, ruhsal, medikal bakımlardan değerlendirilmesi, tüm bu değerlendirme sonuçlarına göre kişiye özgü tedavi programının oluşturulmasıdır. Kişiye özel nörofizyolojik egzersiz yaklaşımlarının yanı sıra elektroterapi yöntemleri de uygulanabilir. İnme rehabilitasyonunun amacı hastaya fiziksel, sosyal ve ekonomik yönden bağımsızlığını kazandırmaya çalışmak ve fonksiyonlarını en üst düzeye ulaştırmaktır. Bu amaca yönelik olarak düzenlenen rehabilitasyon, fizik tedavi uzman hekimi ve fizyoterapistten oluşan ekip tarafından uygulanır.